Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İsra ve Miraç'la alakalı gelen bir rivayet. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayeti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben Mekke'deyken evimin damı yarıldı. Cebrail aleyhisselam indi, göğsümü yardı. Sonra kalbimi zemzem suyuyla yıkadı. Sonra hikmet ve iman dolu altın bir leğen getirdi. Onu kalbime boşalttı, tekrar kapattı. Sonra elimden tutarak beni dünya semasına çıkardı. Oraya geldiğimizde Cebrail aleyhisselam ile dünya semasının kapıcısı arasında şöyle bir konuşma geçti. Cebrail aleyhisselam kapıyı aç. Bekçi de kimsin dedi. Cebrail'im. Yanında kimse var mı? Evet, yanımda Muhammed var. Gelsin diye kendisine haber gönderilmiş mi? Evet, kapıyı aç dedi. Dünya semasına çıktığımızda sağında ve solunda karartılar bulunan bir adamla karşılaştık. Sağına baktığında gülüyor, soluna baktığında ise ağlıyordu. Bu zat şöyle dedi. Hoş geldin ey salih peygamber ve salih oğlum. Ben ey Cebrail bu kimdir diye sordum. Cebrail şöyle dedi. Bu Adem'dir aleyhisselam. Sağındaki ve solundaki karartılar evlatlarının ruhlarıdır. Sağındakiler cennetlikler, solundakiler de cehennemliklerdir. Sağ tarafına baktığında gülüyor, sol tarafına baktığında da ağlıyor. Sonra Cebrail aleyhisselam beni yukarı çıkardı. İkinci göğe vardık. Bekçisine kapıyı aç dedi. Melek ona dünya semasının bekçisininkine benzer sorular sordu. İdris'e uğradığımda bana şöyle dedi. Merhaba ey salih kardeş. Ben bu kim diye sordum. Cebrail aleyhisselam bu İdris aleyhisselam, İdris peygamberdir dedi. Sonra Musa aleyhisselama uğradım. Bana şöyle dedi. Merhaba ey salih peygamber ve salih kardeş. Ben bu kim diye sordum. Cebrail aleyhisselam Musa'dır cevabını verdi. Sonra İsa aleyhisselama uğradım. Bana merhaba ey salih peygamber ve salih kardeş dedi. Ben bu kim diye sordum. Cebrail aleyhisselam Meryem oğlu İsa'dır bu cevabını verdi. Sonra İbrahim aleyhisselama uğradım. Bana merhaba ey salih peygamber ve ey salih evlat dedi. Ben bu kim diye sordum. Cebrail aleyhisselam İbrahim'dir diye cevap verdi. Sonra beni yukarı doğru çıkardı. Öyle bir yere çıktık ki orada kalemlerin cızırtısını işitiyordum. O anda aziz ve celil olan Allah ümmetime 50 vakit namaz farz kıldı. Dönerken Musa aleyhisselama uğradım.
Musa bana şöyle dedi. Rabbin ümmetine neyi farz kıldı? Ben onlara 50 vakit namaz dedim. Musa aleyhisselam bana Rabbine müracaat et. Çünkü ümmetin buna güç yetiremez. Rabbime geri döndüm ve yarısını indirdi. Musa aleyhisselama dönüp durumu haber verdiğimde bana Rabbine geri dön. Çünkü ümmetin buna da güç yetiremez. Ben tekrar Rabbime döndüm. Rabbim şöyle buyurdu. 5 vakit olsun fakat bu 50 vakte bedeldir. Çünkü benim katımda söz değişmez. Sonra Musa Aleyhisselam'a döndüm. Bana Rabbine tekrar müracaat et dedi. Ben artık Rabbimden haya ettim dedim. Sonra Cebrail Aleyhisselam beni götürdü. Nihayet Sidretül Münteha'ya vardık. Orasının mahiyetini bilemediğim renkler kaplamıştı. Sonra cennete girdim. Orada inciden kubbeler bulunduğunu ve toprağının misk olduğunu gördüm. Hadisi Buhari, Müslim ve Müsned'de Ahmet bin Hanbel rivayet ediyor. Bu hadis-i şeriften anlaşılan Efendimiz Aleyhisselam bedeniyle beraber hem ruh hem de bedenen gittiğini. Bazen rüya aleminde Efendimiz Aleyhisselam gittiğiyle alakalı rivayetler var. Ama bu rivayette Efendimiz Aleyhisselam'ın bedenen gittiğini gösteriyor bize. İsra ve Miraç hadisesinde Aleyhisselatü Vesselam hem ruh hem de bedenle gitmiştir. Semanın kapıları ve görevleri vardır. Hadis-i şeriften alınan dersler. İzin alacak olan kimseye kimsin diye sorulduğunda ben filanım diyerek adını söylemesi. Ayakta olan oturandan eftal olsa da ayakta olan oturana selam vermelidir. İyi kimseler güler yüzle ve dua ederek karşılanmalıdır. Gece yolculuğu gündüz yolculuğundan daha eftaldır. Kul hayırlı olan şeyler çokça Allah'tan istemelidir. Haya etmek üstün bir meziyettir. Nasihate ihtiyacı olan kimselere nasihat etmelidir. İmandan sonra namaz gelmektedir. Namaz dinin direğidir. İsra ruh ve beden ile gerçekleşmiştir. İsra ve Miraç Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerindendir. İsra'yı inkar eden kimse kafir olur. Miracı inkar eden kimse ise büyük günah işlemiş, fasık olur. Yani inkar, çünkü onun sabit olması zanni delille, diğeri ise mütevatir delille, yani Kur'an-ı Kerim'le sabit olduğundan dolayı zanni değil, kat'i delille sabit olduğundan dolayı İsra'yı inkar eden kimse kafir olur. Rabbim gereğince amel etmeyi nasip etsin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.